Merhaba, ben Doktor Serdar Türkekul. Ben size az bilinen ama aslında sık rastlanan bir rahatsızlıktan bahsedeceğim. Keratokonus. Keratokonus nedir? Önce onu söyleyecek olursak, gözün önündeki kornea dediğimiz şeffaf tabakanın incelip, zayıflayıp şeklin değişmesi, aşağı doğru sivrileşip dikleşmesi ya da bombeleşmesi şeklinde bir rahatsızlıktır. Bütün görüntü bu tabakadan geçtiği için dolayısıyla bu tabakanın şeklinin değişmesi görme kaybıyla, hatta zaman zaman ileri derecede görme kaybıyla sonuçlanabilen bir rahatsızlık. Genellikle çocukluk çağlarında başlar. Bunlar çok ışıktan rahatsız olan, alerjisi olan, gözünü sık kaşıyan kişilerdir genellikle. Gözlük derecelerinin hızla ilerlemesi önemli bir parametredir ama hasta gözlükleri genellikle de iyi göremez. Bu da gözlük kullanamaz. Bu da özelliklerinden biridir. Sıklıkla görme tembelliğiyle karıştırılır. Yani dereceler yüksektir ama gözlükle kişi eksik görür. Görme tembelliği diye atlanabilir. Rutin muayenede bu ortaya çıkmayabilir. Peki biz ne yapıyoruz bu durumda? Ben genellikle 5 yaklaşım diyorum burada uygulanan. Hasta önce gözlük kullanır fakat gözlük verilir doktora gittiğinde ama gözlükten az fayda görür. Genellikle de kullanamaz diyoruz. İkinci aşamada kontak lens konulabilir. Hatta sert lenslerle ve keratokonus lensleriyle hasta çok güzel görür ama bir tedavi değildir. Ne ilerlemeyi durdurur ne de hastalığı aslında düzeltmiş olur. Üçüncü aşamada keratokonusu durdurduğu ispat edilmiş tek yöntem de budur. Crosslink denilen ışın tedavisi denilen CCL, CXL diye kısaltmaları olan işlemdir. En basit tabirle bu tabakanın ışın tedavisiyle sertleştirilmesi anlamına gelir. Ultraviyole A ışını kullanarak ve hastalığın ilerlemesini durdurur. Fakat var olan kusuru düzeltmez. Dördüncü aşamada ise intrakorneal ring ya da ICR denilen şey. Bunda lazerle bu tabakada oluk oluşturup şeffaf segmentler yerleştirilir ve bu tabakanın düzleşip gerilmesi sağlanır. Bu ne sağlar? Derecenin düşmesi ve görmenin artması anlamına gelir. Eğer sizin de bu ve benzeri tür şikayetleriniz varsa göz doktorunda ayrıntılı bir muayene olmanızı tavsiye ederim. Hepinize sağlıklı günler dilerim.